Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Kapitan TR'den Furkan ve bugün arkadaşlar hemence videolar ardı ardına gelecek. Headball oynuyoruz. Headball. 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 Ay. Arkadaşlar Disney Bilişim beni tanıyor arkadaşlar. Tanıdığına göre bana bir miktarda para verdi. Ve arkadaşlar buraya ilk 1000 kişi buraya, evet, nerede lan bu? Performans yazmayacaktık. Buraya la patron kısmına Furkan Capitan TR yazdığımızda, yani Furkan Capitan yazdığımızda 2500 para veriyor. Tabii ki de bu şaka. Böyle bir şey yok. Adım attım. Headball serimiz. Zetsma, Zetsma. Nasıl bir at lan bu? Continue. Androidci Androidciye karşı. Zetsma Allah mir. Evet. Ronaldo Messi'ye karşı. Evet, Ronaldo kafayı vurdu ve 1-0. Allah bir. Ne basıyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun lan? Kafa. Oo, Zetsma güzel bir gol atmaya çalıştı. Evet, şimdi Kral Furkan Kapitan TR. Boyu çok uzun. Evet. 4-1 oldu. Şu an adam için küfür ediyordur içinden. Ve 5-1 oldu durum. Adamı şaşırtıyoruz. Evet, adamı şaşırttırıyoruz. Ve 5-2. Ne vuruyorsun oğlum? 5-3 oldu. Lan kendi kaleme attım. Evet.
Ronaldo aldı. Kafayı vurdu. Ronaldo! 5 saat kaldı. Ya vuruyor ya. Oğlum ben bunu döverim. Ben bunu döverim. Lan 6-6 oldu. Nedense bu kötü oynuyorum. 6-6 oldu çünkü. 6-6 olmasını istemiyorum. İstemiyorum. Daha bunun özel güçleri de var. İstemiyorum ya. Özel güçleri. Ooo, Ronaldo attı. Evet. Ronaldo kafa. Ronaldo. Direkten geri döndü ve oldu durum. 5 saniye kala. Beraberlik mi? Beraberlik mi? Lan gol girecekti ya. Bir saniye daha olsaydı ya. Dur. Çekil. 7-7 beraber. Kaldır Tesla Allah 1. Evet. Furkan Ataberking'le oynuyor. Ronaldo Beckham'a karşı. Tabii ki de ben Ronaldo'yum. Ronaldo kafayı vurdu. Beckham güzel oynuyor Beckham. Bu beni şaşırtıyor. Kasma oyun. Oo. Kendi kalesine attı. Beckham. Evet. Furkan kafayı vurdu. Ve döndü. Lan Furkan. Evet, kırmızı kart gördü. Ona göre 1-1 oldu durum. Çok şişko. Lan kendi kaleme attım 2-1. Her kendi kalesine 2-2. Şaşırdık bebeğim. Nasıl vurdu la 3-2. Uy, girecekti gol. Gol girecekti. Ben daha bunu vuramadım. Vuramadım bebeğim. 3-2 oldu durum. Beckham iyi oynuyor. Tabii Ronaldo karşısındayken Beckham hiçbir şey. Ronaldo vurdu. Artistik taslama ulan. Ataberking'miş. Daha internet onda, %100 onda. Çünkü benim internetim %100. Bir de ben tam internetin yanındayım ve oldum. Kapitan TR Ronaldo karşı ve Furkan Kapitan TR kazandı. Ben kazandım. Oyundan çıktım. 3-0 kazandım.
Android Apple'a, evet. Android Apple'a karşı. Param kalmıyor. Param diyorum. Özel güçlerim kalmıyor. Abdurrahman. Abi kafa vurdum. Sadece bir kafacık. O da bir ayak küçük. O da bir ayak küçük. Çok kötü şeyler oluyor maçta. Sadece bir elle dondu adam. Bir direkt. Her şey bir oluyor. Şampiyon İzmir bir işi mi diyor? Kişi yok ya. Adam yok. Ha var. He. Gitsene bebeğim. Şu an ters oynuyor ama ona ters de geldi lan. Ya ben karıştırdım. Adamları karıştırdım. Vallahi adamları karıştırdım. Vallahi adamları karıştırdım. Niye bastım lan ben hepsi? Bu büyük olma. Özel güç mü yoksa kötü güç mü? Bilmiyorum. Bu adam beni yerine. Abdurrahman. Abdurrahman 18 niye benim plakasıydı la? Ha tamam. Anladım. 4 5 ya 6 seviyor. Bu adam çok iyi. Pro oynuyor ha. Evet, kırmızı kart görecek galiba. 3 saniye kala. Çok iyi oynuyor pro. Aa! Kendi kaleme attım ya. O kadar. Son maçta oynayacağız da bu kadar oynayacağız. Artık kısa ve hızlı şeyler oynayacağız. Android Android'e karşı. Emelok Alat 1'e karşı. Ben bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. 6, 3, 9. Emelok. Güzel oynar. Emelok geldi. Evet, Ronaldo. Çok güzel bir gol. Çok Allah senin bildiği gibi yap. Heh, bu kale anca gol girer. Attı lan!
Voleybol mu oynuyoruz, maç mı oynuyoruz? Anlamadım gitti ya. Ya da tenis mi oynuyoruz, maç mı oynuyoruz? O direkt. Çok şanslıyımdır bebeğim. Bu maçta yeneceğiz. Eminim. Emelok. Bu maçı yeneceğim. İnternet ondan. Benim adamımı yapayım ve bitti maç. Adamımı yapacağım ve bitecek. 2-2 oldu bebeğim. 3-2 oldu bebeğim. 2-1'den 3-2 çevirdi Alasir. Ben niye oynadım? Sarı kart vereceğim la. Kendi kaleme de atabilirim. 6 saniye, 5 saniye. Çıkarmam lazım. Ya. 3-3. Neyse bu maçla berabere kaldı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Ha bir dakika, hoşça kalmayın. Hoşça kalmayın. Hoşça kalmayın. Hoşça kalın ben. Hoşça kalın ama ben daha adamımı yapacağım. Sonra hoşça kalın diyeceğiz ya. Kaçıncıyımdır Allah bilir. Oho. Daha 180'e geldik. 880 puan. 880. Benim puanım 7. Neyse adam yapmak için nereye basıyorduk la? Ha buraya. Yok buraya. Evet. Çok zekiyim bebeğim. Bunu da yapabiliriz. Maskeler de var. Spider-Man de iyi. Ben olsaydım Spider-Man'le falan yapardım. Spider-Man. No. Gözlük style. Param yok. Parasız kaldım. Ben en iyisi bundan alayım. Benim param yok. Para yok. Böyle adam iyi. En son Emalak'la oynadığımız adam var ya.
Ayakkabı. Adam böyle oynamıştı. 500 daha lazım. 700, 900, 900, 700, 450, 400. Ben çıktım. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.